Evet, insanlar Allah'ı kıyamete zorlayabilirler mi? Peki şöyle diyelim. Kıyametin kopması için ne olması lazım? İnsanların tamamının ölmesi, yok olması lazım. Dünyada insan kalmayınca Allah ne yapacak? Mecburen kıyameti koparacak. Şöyle diyebilirsiniz. E tamam işte. Üçüncü Dünya Harbi çıkar. Nükleer savaş. Zaten insanlar telef olur. Arkadan bir de dördüncü Dünya Harbi çıkınca ortada insan falan kalmaz. Allah da kıyameti kopartmak zorunda kalır. Ama düşündüğünüz <laughs> gibi değil. Bu fikri ortaya atan Amerika'daki bazı Hristiyan toplulukları şuna inanıyorlar. Gökyüzünden İsa yeryüzüne inecek. Bu Amerikalı Hristiyan grupları da İsa'nın ordusuna katılacak. Büyük bir savaş çıkacak. Bu esnada İsa ve ordusu göğe yükselecek. Aşağıya bakarak dünyada kıyametin kopmasını seyredecekler. Yani İsa inmeden hiçbir Amerikalı gelip de üçüncü Dünya Harbi'ni, dördüncü Dünya Harbi'ni çıkarmaz. Çünkü birinci şartları İsa yeryüzüne inecek. Bunlar da onun ordusuna katılacaklar. Çok büyük bir savaş çıkacak. Bunlar da göğe yükselecekler, seyredecekler dünyada kıyametin kopmasını. Şimdi Amerikalı bazı Hristiyan grupları İsa'nın gökyüzünden yeryüzüne ineceğini uydurmuşlar. E, bizim Müslümanlarda durur mu? Bizim Müslümanlar da Mehdi'nin geleceğini uydurmuşlar. Yalnız ilginç bir taraf var. Yahudiler bir şey uyduramamışlar.
Yahudiler bir şey uyduramadıkları gibi bir de Hristiyanlara yardım ediyorlar, yardımcı oluyorlar bu konuda. <laughs> Bilmiyorlar ki. Diyelim ki Amerikalı bazı Hristiyan grupların uydurdukları gerçek olsa, İsa da yeryüzüne inse, bu Yahudilere denecek ki ya Hristiyan olun ya da öldürülürsünüz denecek. Yahudilerin aklı basmıyor buna, körü körüne Amerikalı Hristiyanlara destek olmaya çalışıyorlar. Şimdi bu uydurmaları, saçmalıkları bir tarafa bırakarak gerçekleri konuşalım. Gerçek anlamda insanlar Allah'ı kıyamete <clears throat> zorlayabilirler mi? Peki bunun için ne olması gerekiyor? Yani tüm insanların ölmesi için ne olması gerekiyor? Yani nasıl Allah'ı kıyameti kopartmaya mecbur bırakacaklar? Şimdi savaşlar yeterli olmaz. Hastalıklar yeterli olmaz. Kıtlıklar yeterli olmaz. Peki insanların yok olması için ne gerekli? Diyelim ki bir grup insan var veya bir ülke var. Diyor ki biz kendimiz de öleceğiz ama herkesin de ölmesine sebep olacağız ve bu sayede Allah da kıyameti kopartmaya mecbur kalacak deseler. Ne yapmak zorundalar? Dünyanın dengesini değiştirmek zorundalar. Yani Allah'ın kurduğu sistem ve düzenin dengesini değiştirmek zorundalar. Allah insanları kurduğu sisteme nasıl mecbur bıraktı? Niye diyor benim sistemimden kaçamazsınız diye? Çünkü üç şeye mecbur bıraktı Allah. Bir, insanlar nefes almak zorunda. Havaya mecbur bıraktı. İki, su içmek zorundalar. Suya mecbur bıraktı. Üç, gıdaya mecburlar, yemeğe mecbur bıraktı. Yani bu insanlar bu üç şeyin dengesini bozmak zorundalar. Yani ne yapacaklar?
Havayı zehirleyecekler. Bu sayede insanları havasızlıktan öldürecekler. Ya da suyu zehirleyecekler, su kaynaklarını kurutacaklar, insanları susuzluktan öldürecekler. Ya da gıdayı yok edecekler, insanları açlıktan öldürecekler. Yani bu üç şeyde dünyanın dengesini bozmaları gerekiyor. Şimdi burada size iki tane durum anlatacağım. Birinci durum, insanlar zaten zaman zaman dünyanın dengesini bozuyorlar. Ama bu niyetle değil. Hatalarından, hırslarından, azgınlıklarından, yanlış verdikleri kararlardan dolayı dünyanın dengesini bozuyorlar. Ve Allah da ne diyor? Bakın boş konuşmuyorum, Kur'an'la konuşuyorum. Rad suresi kırk birinci ayet. Allah ne diyor? Bizler yeryüzüne geliriz, uçlarından eksiltiriz diyor. Bu ne demek? Dünyaya müdahale ederiz demek. Peki bu müdahale nasıl oluyor? Eksiltme nasıl oluyor? Size anlayacağınız şekilde basit olarak anlatıyorum. Diyelim ki insanlar hırslarından, azgınlıklarından, yanlışlıklarından dolayı dünyadaki su dengesini bozdular. Diyelim ki daha önce üçe üç su dengesi vardı. Allah'ın kurduğu sistem gereği üç üç altılı bir su dengesi kurmuş Allah. İnsanlar yaptıkları yanlışlıklardan dolayı diyelim ki bir dengeyi üçten ikiye düşürdüler. Ne oldu denge? ikiye üç oldu. Şimdi Allah nasıl tekrar bunu dengeye getirecek? ikiyi üçe çıkaracak mı? Çıkararak mı? Hayır. Ne diyor? Eksiltiriz. Yani ne yapıyor Allah? Buradaki biri de eksiltiyor, iki de iki ile dengeliyor. İşte eksiltiriz dediği bu. Sonuçta ne oluyor? üçe üç pay su varken ikiye ikiye düşüyor. İnsanların hataları, yanlışlıkları nedeniyle su kaynakları azalıyor.
Evet. Şimdi bir de dediğimiz misal üzerinden gidelim. Bir grup insan var veya bir toplum, bir ülke var. Diyor ki hepimiz de öleceğiz. Dünyadaki tüm insanları da öldüreceğiz. Allah da mecbur kalacak, kıyameti koparacak diyorlar. Peki burada Allah ne diyor? Kur'an'la konuşuyoruz. Hac suresi kırk. Bir kısım insanı başka bir kısım insanla defetmeseydik, engellemeseydik diyor, yaşam kaynaklarını kuruturlardı. Dünyanın dengesini bozarlardı diyor. Peki Allah nasıl müdahale ediyor? O zaman söyleyeyim. Şimdi Allah birincisi akıllara hükmeder. İkincisi kalbe bağlı olarak yarattığı merhamete, vicdana, korkuya, bunlara hükmeder. Üçüncüsü de fiziki olarak yarattığı insan bedenine hükmeder. Şimdi diyelim ki bugün bu ülkenin lideri çıktı, dedi ki dediğimiz gibi dedi, kararımız karar, sözümüz sözdür. Hepimiz de öleceğiz ama dünyadaki bütün insanları da öldüreceğiz. Allah da mecbur kalacak, kıyameti kopartacak dedi. Yarın bir bakıyorsun çıkacak böyle diyor. Böyle diyecek. Ya biz şey yapıyoruz ama ya biz yanlış yoldayız ya. Ya insanları niye öldürelim ya? Bu vebale niye girelim ya? Şimdi onun yardımcısı diyecek ki o da merhametten girecek. Ya diyecek, bırakın insanlar yaşasın, yani hepimiz yaşayalım, kıyamet koparsa ne olacak ki diyecekler. Niye? Allah akıllarına, vicdanlarına etki ederek onların kararını değiştirecek. Bu şekilde etki eder. Müdahale eder. Peki başka türlü nasıl eder? İsterse ki bunlar gerçekten kötü insanlar, bozgunculuk yapan insanlar derse, bu sefer o ülkenin karşısına başka bir ülkeyi ve ordusunu çıkarır.
İki ordu karşı karşıya gelir. Bir bakarsınız bu kıyameti kopartmak isteyen ordu, insanların ölmesini isteyen ordu, birden kimisini baş ağrısı tutar, kimisini diş ağrısı tutar, kimisinin kolu tutulur, kiminin bacağı ağrır, kımıldayacak halleri kalmaz. Allah fiziki yaratılışlarına etki eder, müdahale eder ve diğer ordu gelir, bunları telef eder, yok eder. İşte şimdi burada Allah hakkında farklı bir bilgi vereceğim size. Bakın, benim size verdiğim bilgileri, doğruları emin olun ilk defa duyuyorsunuz zaten. Başkası bunları söyleyemez çünkü Kur'an'ın tefsirini herkes yapamaz. Bakın, Allah genelde hep şahitlik konumundadır. Her şeyi gören, işiten ve bilen olarak şahitlik konumundadır. Müdahalede bulunmaz. İki tane istisna hariç. Birinci istisna peygamber dönemleridir. Çünkü peygamber gönderdiği dönemlerde dinini tamamlayabilmek adına gerekli durumlarda insanın aklına, kalbine ve fiziki yaratılışlarına etki etmek, müdahale etmek şartıyla veya diğer yarattıkları doğa olayları diye tabir ettiğimiz diğer yarattıklarıyla müdahale eder, durumu düzeltir, dengeler. Niye? Dinini tamamlamak adına. Bu birinci. İkincisi de işte bu. Dünyanın dengesini bozmak isteyenler olursa, gerek bilinçli olarak, gerek bilinçsiz olarak, ikinci şekilde de bunu önlemek için, bunu dengelemek için yine dünyaya müdahalede bulunur. Onun dışında Allah hep şahitlik konumundadır. Her şeyi gören, işiten ve bilen şahitlik konumundadır. Çünkü bu iki istisna dışında eğer dünyada müdahale bulun, müdahalede bulunursa, etki ederse adaletsizlik yapmış olur. O yüzden Allah karışmaz. Kader konusunda anlattım. İnsanlar kuşlar kadar özgürdür.
Yaptıklarının sorumluluğu boyunlarının borcudur. Allah hiçbir şeye karışmaz. Yaptıklarınızdan sorumlusunuz, hesaba çekileceksiniz der. İşte bu yüzden Allah'ın konumu şahitlik konumudur. Her şeyi gören, işiten, bilen konumundadır. Dediğim gibi sadece iki istisna vardır. Bir peygamber döneminde dinini tamamlamak adına gerektiği takdirde dünyaya müdahale eder. Bir de dünyanın dengesinin bozulması durumunda, bu tehlike durumunda müdahale eder. Bozmak isteyen kötü niyetlilere etki eder, gerekirse helak eder. Yanlışlıkla farkında olmadan dünyanın dengesini bozan insanlara da ceza olarak dengeye getirir ama nimeti azaltır. Suysa suyu azaltır, gıdaysa gıdayı azaltır. Evet, sonuçta insanlar hiçbir şekilde Allah'ı kıyamete zorlayamazlar.